Çiko.
Mesela orada biraz böyle bir boşluklar olmuş gibi filan oldu. Böyle bir tuhaf bir şey oldu abi.
Ya o tamam, o normal olabilir o.
Yani normal.
Şu an gerginlik iyi.
Anladım. İşte telin birini kırdım. Orta düzeni bir türlü ayarlayamadım abi.
Şimdi bu kara düzense böyle olmaz zaten bu.
Çiko.
Tamam. Ha, yani uzun sap kara düzen dediğin uzun sap düzeni mi çalıyorsun?
Evet, uzun da sap düzeni aynen abi.
Tamam.
Kara düzen dediğim oydu abi.
Tamam. Şimdi hallederiz şimdi. Tamam, bir telini kurtaralım da.
Çok şeker ya. Kaç yaşında?
Daha bir yaşına girmedi. 8-10 aylık.
Zeytin gözlere bak ne kadar güzel maşallah.
Şimdi böyle sandalyeye koyunca korkuyor, ürküyor.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ürküyor.
Onun için mi sessiz?
Yo, normalde sessiz. Havlamaz.
Allah Allah.
Tek havladığı bir şey kapıya biri gelirse gece yarısı onu havlar. Başka türlü havlamaz. Kolay kolay. Bir de işte güzel bir yemek yiyorsan ister.
Hı.
Öyle havlar.
Şey mi, normal ev yemeği mi?
Yani mesela balık, et.
Hı.
Onların kokusunu alıyor, onları istiyor.
Küçük müydü aldığınızda?
Tabii yavruydu ben aldığımda.
Çiko? Benim bir bebek var da elinizden öper. 3 yaşında.
Çocuk için mi?
İnanılmaz çok seviyor ya hayvanları.
Abi al ya. Var ya, çocukla beraber büyüsün.
Ya işte abi şöyle
Bir de niye biliyor musun abi? Benim iki çocukta alerji vardı. Bak biri 13 yaşında, biri 10 yaşında abi.
Hı.
Köpeği aldım, alerji bitti abi çocukların ikisinde.
Ya şimdi şöyle bir şey var. İsim neydi abi?
İhsan.
İhsan abi şimdi ben çalışıyorum. Anne çalışıyor. Biz sabah saat 7'de evden çıkıyoruz. Akşam saat 7'de kadar kimse yok evde.
Çocuklara kim bakıyor?
Çocuğu kreşe veriyoruz. Kreşe götürüyoruz.
He.
Yani evde kimse olmayınca, yoksa aslında ben de çok istiyorum da. Evde kimse olmayınca şimdi onu tek başına evde bıraktığın zaman da şey yapar yani.
Kendi işin mi?
He, benim yan tarafta şey gitar bağlama dersi veriyorum.
E tamam abi. Bakarsın sen dükkanda.
İşte o, her gün getir götür yapmam lazım.
Getir götür vereceğim. Bir süre. Abi 5-6 ay. Ondan sonrası kolay abi.
Yoksa ben de çok istiyorum. Meyra da çok seviyor. Hatta böyle okula götürürken mesela her gördüğü kedi, köpek neyse mutlaka onları durup seviyor. Çiko.
Çiko.